Evet Erdem Efendi, o gördüğümüz Zafer Takı'nın alt geçidi değil, tuvaletmiş. Şimdi kırmızı dayandı. Karşıdan karşıya geçmeye çalışıyorum. Burada official store bir şeyler falan diyor. Sanırım buradan bir alt geçit olabilir. Evet, hislerimiz bizi yanıltmadı. Alt geçide giriyoruz. Artık alt geçidi de sana göstereyim bari. Mecburen girdik. Burada zenci abiler, Afrikalı abiler su satıyorlar. Büyük küçük var. İstediğin gibi alabiliyorsun. Melek olsaydı kesin buna para verirdi. Ama ne yazık ki Melek yanımızda değil. Melek yanımızda olsaydı bunlara daha da para verirdi. Ama şanslıyız ki Melek yanımızda değil. Evet, alt geçitte serin serin yolculuğumuz devam ediyor. Çünkü Erdem için düzenlediğimiz bu Arc de Triomphe gezisi yaklaşık otuz altı santigrat derecede gerçekleşiyor. Burada bilet milet falan var. Tabii biz biletli değil de daha ziyade ücretsiz beleş olan kısımları değerlendirmeye çalışacağız. Evet, burada ateş yanıyor. O ateş hala yanıyor. Ateş bağrımızda yanıyor. Bu da işte İspanya. İspanya nereden çıktı? Fransa. Kraliyet gösterileri. Buradan bir bakalım, çıkmaya çalışalım. Acaba gerçekten düzgün bir yere çıkabileceğiz gibi. Sanırım çıkabileceğiz. Önümüzdekileri artık sollayabiliriz. Çünkü nereye çıkacağımız gözükmüyor. Evet, tam ortasına gelmiş bulunuyoruz. Buralarda security kontrol falan filan gibi şeyler var. Karşıdaydık. Şimdi ortaya gelmiş olduk. Şimdi takın tam altına gitmeye çalışıyoruz ki o yıllardır sönmeyen ateşi görebilelim. Hem ayrıca gölge olacağını da düşünüyoruz. Buraya işte bazı gelenler kendi isimlerini kazımışlar gördüğünüz gibi. Biz de eğer fırsat bulursak Cenap Erdem diye ismimizi kazımaya çalışacağız.
Buralarda hep onu bunu şunu ne yapıldığını anlatıyor. Evet, sanırım Yanartaş'ın olduğu yere geldik. Bunun bir eşleniği Türkiye'de Antalya bölgesinde Çıralı'da da var. O da böyle gece gündüz yanıyor. Birazcık da buraları böyle gösterelim ve artık bu gezimizin de sonuna geldik diyelim. İsmimizi kazıyalım dediydik ama tabii bu kazımalar çok yüksekte. O yüzden buraya pek erişebilecek gibi değiliz. Artık bir dahaki sefere diyoruz.